İnsafsızlar ya. Gerçekten insafsız. Abi dördüncü sezon başlayalı üç gün falan oldu. Bu şey olmuş artık. Bak öldürme falan devre dışı. Gel la buraya. Çık çık çık. Ya bir dur. Ha. Şunu yapacağım iki saattir. Uğraştırıyorsun beni ya. Bakayım. Bak yine kalktı. Alçak. Ölümsüz çıktı. Vampir misin sen? Zombi misin? Nesin böyle? Eskiden ne güzel bak bunlarda deneyim kasıyorduk ha. Onları devre dışı bıraktı. Abi üç gün oldu. Belki dördüncü sezona geçelim. Vay. Alçak. Yakaladın arkan. Bak gene geldim. Ha, bu sefer de ben seni yakalayayım. Gel buraya. <laughs> Abi üç gün oldu ha, onu diyorum işte. Herifler yüz yirmi seviye yapmış. Kardeşim ne yaptınız ya? Ne yaptınız? Gece gündüz bu oyunu mu oynuyorsunuz ya? İnsafsızlar. Bu nedir ya? Yavaş oynayın yavaş. Yine bir Warzone mücadelesindeyiz. Mikrofonuma mikrofonumla vuruyorum. Kendi sesimi duyayım diye kulaklığım mikrofonu da aktif durumda. Bir de kayıt mikrofonumuz var. Öyle bir dizayn efendim. Çünkü kulaklık mikrofonu güzel kayıt almıyor. Bunu denemiştik zamanında. Bilenler bilir. Yapmıştık. Şimdi siz atladınız. Ben klasik şehre atlıyorum ben. Şehir daha güzel. Oraya atladılar mı kardeşim bir şekilde cover alıp işte pusmaya kalkan adamları falan indiriyorsun. Güzel oluyor. iki üç kişiyi orada indirebiliyorsun. Bir de görev yaparsan buradaki görevleri çok da güzel oluyor. Buraya şu şey görevlerini koyuyorlar. Ya bunun adı neydi ya? Uzun zamandır oynamayınca tabii bunların isimlerini de unuttuk. Bak o da oraya gelmiş. Alçak. Öl artık. Öl işte. Daha öl işte. Hayret bir şey ya. Burada birbirimizi yedik. Ha, ne oluyor? Aman bu ne ya? Lag girdi değil mi? Yani sen de var ya hep bizi buluyorsun ha. Saygıdeğer lag. Hayret bir şey ya. Oğlum, alsana, niye almıyorsun? Şimdi evet. Çok kötü oldu. Öbür taraftakileri de almış bu çakallar. Bu ne? Ver bakayım. Ne olur ne olmaz. Zırhımız yok. Güçlü bir mermiyle daha sağlam mücadele ederiz diye düşünüyorum. Şahsen. Ama neyse. Biz onu severim ben ya. Diko Aa olmaz. Heartbeat sensör lazım bize. Ee, hiçbir şey çıkmadı. Ama bu kadar kutu açtık.
Burada biri var la. Has. Has diye bir şey var. Ee, adamın hası anlamında. Onu kullandım. Yanlış anlaşılmasın. Yani gerçi yanlış anlaşılacak bir şey de yok. Niye savunuyorsak? <laughs> Saygıdeğer Romalılar. <laughs> O atışı yapmamam lazımdı. Garanti atışı yok. Gerçi oyuncu da saçmaladı orada. Nereye bakıyor kardeşim ya? Hayret bir şey. Yani merminin nereden geldiğini duymuyor musun? Değil mi? Hani mermiyi duymadın, haritaya bak. Onu da yapmadın. Heyecan mı oldu? Panik mi yaptın? Korktun mu? Ha, o zaman bir şey diyemem tabii. Olabilir. İnsanlık hali. Bir anda şaşırabiliyorsun. Hiç beklemediğin anda yaşandığında tabii ki insan tepkisi bu. Makine değil sonuçta. Güzel. Evet. Şimdi Sayın Romalılar. Ha, zırhımız da geldi. Çok güzel. Bu neymiş? Cluster Strike. Alırız. Belki bir yerlere atarız. Belli de olmaz. Vurduğum arkadaş bana bakıyor herhalde. Şu an ne küfür ediyor. Ha, gör, göreceğim şimdi seni diyor. Orada diyor beni vurdun ama diyor sanki ne yapabileceksin diyor. Doğru söylüyor. Ne yapabileceğiz ki? Şunu mu alsak? Şunu alalım bence. Boş ver. Bu daha iyi. Tepeye mepeye çıkmakla uğraşmayalım. Lan bu ses nereden geliyor? Ha. Nerede da iş yok. Arabayı alsam mıydık acaba? Kimse de yoktur diye zaten bakmıyorum buralarda. Olsa zaten bir şekilde bir hareketlilik oluyor. Yani oyuncular önce belli bir para kasmaya çalışıyor, tamam mı? Ondan sonra loadout'u almaya çalışıyor. Ya da önce loadout'u almaya çalışıyor bir yerlerden düşerse diye. Ondan sonra kardeşim pusuyor. Strateji bu. E şimdi oyunun hemen başında bunu yapması kolay değil. Ha, ama ayak sesini bir kilometre öteden duyarsa e tabi olabilir. O zaman pusar bir yere. Ben de gelirim ona. Beni vurur. Burada bir kutu daha var. Ha, kapı neredeydi? Yok, orada bir şey göremiyoruz. Bir tane daha kutu var. Bayağı para topladık yalnız ha. altı bin üç yüz dolar. Şu an kaç? altı lira mı? Çarpsan vallahi iyi para. Ben kardeşim parayı alıp çıkayım o zaman. Kimsenin canını da yakmayalım boşuna. Ne uğraşıyoruz ya?
Hop hop hop. Lan nereden ateş etti? Oo. Burada burada burada. Aman be. Bak sen bak. Çok iyi yalnız. İyi takip et. Bravo. Şans vermedi bana. Ben nereden ateş ettiğini anlayamadım. Yani ateş ettiği bölgeyi anladım ama tepeden mi sıktı, aşağıdan mı sıktı? Tepeden sıktığını tahmin ettim. Aşağı indi. Güzel hareket. Şimdi bu gulaktan canlı çıkabileceğiz mi acaba? Gel buraya gel. Gel. Sen misin benim rakibim? Geç bakalım karşıma. Biz tabii en son video çektiğimizde burada... Oğlum bu silahla sesi... Bu sesler ne? Rastgele ateş mi ediyor ya? En son oynadığımızda pistollerle falan oynuyorduk. O tabii güncelleme gelmişti. O günce... Neresi abi ineceğimiz yer? İnecek yer de şimdi bulamayacağız. Hadi bakalım. Çünkü loadout yok hiçbir yerde. Ee, ne diyordum? Ha, artık otomatik silahlar kullandırıyorlar Gulag'da. Eskiden pistol falan vardı. Magnum tarzı şey. Altı patlar artık neyse nasıl adlandırılıyorsa o silahlar vardı. Sniper'lar olabiliyordu falan derken adamlar aman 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 lan oğlum oo, bana bakıyor bir de ya alçak ya. Peşimden gelir mi o şimdi? Geliyor. Oğlum burada da adam var. No! Arkadan saldırmamız lazım. Başka türlü bu silahla zor. Zırhımızı da yediler. Bıçakla almam lazım arkadan. Binanın dışında mı geziyor? Dışında geziyor. Aman var ya. Hah, aferin. Şşt. Çok güzel be. <laughs> Ver bakalım. Abi ne yapayım yani? Ne yapayım şimdi? Siz söyleyin. Bunları versen oğlum. Çantayı aldım, alamamışım. Ben de diyorum niye şey oldu öyle. Şunu versene abi bana. Heh. Çok güzel. Başka neyin var senin? Sen bayağı dolumuşsun yalnız ha. Ne güzel oldu be. Şşt. Aşağıda. Aşağıda. Sen burada. Binanın içinde olabilir. Neredesin? Şşt. Oyun sus. Loadout drop'a gitmek isteyebilir.
New safe zone located.
Merdiven çıkıyor. Bu. Şşt. Oğlum biraz sessiz. Benim Cluster Strike'ımı mı kullanıyorlar? Alçaklar. Aha. Şeyde de adam gördüm. Binada. Öbür tarafta. Buraya bakıyor. Şurada bir yerde gördüm sanki bir kafa. Oğlum nasıl bir yere düştük? Şimdi bak pusmak zorunda kaldık. Hadi oğlum gel, ben bekliyorum seni. Zamanlama çok önemli. Rakibin kaçmasını engelleyecek şekilde bekleyeceksiniz. Akıllıca oynayacaksınız. Çok akıllı oynadığımı iddia etmiyorum da doğru yer ve doğru zaman. Bakın şurada bekledim. Önce kafasını gördüm. O benim. Bro! Ne oluyor la? Aha ben de öldüm. <laughs> Bu ne ya? <laughs> Çok komik bir bölüm oldu yalnız. Neyse. Hoşça kalın.